Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geliştirdim orayı kardeşim. Arkadaşlar Türk bir arkadaş vardı, hemen onun takımına girmek istedim. Hemen şuraya da oha üç sıra can ne abi ya? Şaka mı bu abi? üç sıra can oyun mu olur? Bir de overpowered mı? Arkadaşlar inşallah overpowered değildir abi üç sıra can olup da. Bakayım. Overpowered abi. <laughs> Bu oyun bitmez arkadaşlar. Hemen malzeme alıp şu yan tarafa falan. Oo. Yeşiller yan taraftan bizi kesmeye başlamışlar abi şimdiden. Neyle yol yapacaksın oğlum sen? Hemen biz onlara yol yapmamız lazım. Bizimki neler karıştırıyor abi? Bir obsiden yapsak aslında çok iyi olabilir. Bizimki çıktı oyundan. Tek başıma kaldım. <laughs> Niye çıktın abicim? İnanılmaz. Arkadaşlar hemen kılıç alıyorum. Kazma alıyorum. Herifler bize gelecekler. Ee, tek başıma olduğumu görünce şimdi koşa koşa gelirler zaten. üç dört şöyle. Bakalım. Millet gelişiyor abi orada. Hala pek şey green. O da tek kişiymiş. Hmm. Onu bitirmeye gidebilirim arkadaşlar o zaman. Şu altınlar at. Abi hatasız bir şekilde hızlı yol yapmam lazım bu arada. Demin arkadaşlar öyle lag var ki ne güzel güzelim oyun gidiyordu. Server'dan attı biliyor musunuz? O yüzden diyorum hızlı yolda sıkıntı yaşayabiliriz diye. Kendi kendine server'dan atıyor. Beni sinir krizine sokmak istiyor. O yüzden çok dikkatli hızlı yol yapıyorum ama yavaş hızlı yol diyelim biz buna. Temkinli hızlı yol. Abicim niye öyle bir şey? Aha düşmeden. Düşmeden hadi. Hayır. Evet düştün şimdi sen. Şimdi öldün. Yes, direkt elendi abi, çok iyi. Şimdi şuradan kırmızıya mı yol yapsak? Arkadaşlar bugün bir rush modumdayım derken herifler kaplamışlar abi. Biz de bir elmas kazma alırız. Belki bir şeyini bulursak açığını saldırırız diye. Gerisini yine blok alalım. Yine düşmek istemiyorum ama. Abi şuradan hemen ortaya bir hızlı yol yapalım. Yavaş hızlı yol. Kontrollü hızlı yol. Geldik abi ortaya, güzel. Kazasız belasız. Onlar yan tarafla uğraşıyor kırmızılar. Benim acilen ortayı toplayıp gitmem lazım arkadaşlar base'e tekrar. Gelişmem lazım. Oha. Abi ortayı bırakırlar mı bize ya? Ortayı paso ele geçirmişler. Ortayı ele geçirenler kim abi? Bunların base'e gideyim kırayım onları. Aha kırıyorlar onları. Abi Red aslında orada uğraşıyor. üç sıra can onlar birbiriyle uğraşır. Ben Red'i kırabilirim ya. Bak üç sıra can ya. Kimse ölmez abi orada. İnşallah düşürmezler birbirlerini de. Hop. İyi ki kazmayı almışım, gördünüz mü? Şimdi Red'i kıracağım. Red öyle afallayıp kalacak abi. Onlar da purple'ı kırmışlar. Tamam. Abi oraya gidip karışayım ya olaya. Yoksa bana biri gider mi? Bana biri gitmiyor gibi ama. Dur abi gidip ecik karışacağım ecik. O iki kişi oradalar abi.
Geri dönüyorum. Arkadaşlar ben ortaya ele geçirmem lazım kesinlikle. Daha obsiden bile olmadım. Bunlar benden intikam almaya çalışacaklar. Ama hata ettiler. Base'lerini bırakıp yardırdılar. Hiç de dönüp bakmadılar bile. Dönmediler, bakmadılar bile. Bunlar beni tanımıyor. Abicim artık şuradan gidin ya. Gidin de biz de faydalanalım ya. Ele geçirdiniz resmen burayı ya. üç sıra can bir de birbiriyle kapışıyor. Kimse kimseyi de öldüremiyor. Terk etmiyorlar burayı. Hayır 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 hayır. Hah. beş tane al abi, dön base'e. Vur abi sen. Heh, tamam. Ha, öldüremezsin ki. Birbirimizi öldüremeyiz ki. Boşa çabalıyoruz. Takip etmiyordur inşallah. beş taneyle döneceğim arkadaşlar. Base'i bir açacağım. Belki base'i iki üç falan yaparız. Arkadaşlar kesinlikle yay lazım. Bir de e, obsidian olmak istiyorum. O yüzden de dönüyorum base'e. Base'im benim burada değil mi ya? Burada değil mi? Hop. Tamam süper. Oo, herkes herkesi kırıyor abi ama kimse ölmüyor tabii ki. <laughs> Çünkü üç sıra can abi. Ne oluyor yine geri geri atıyor. Arkadaşlar demin serverdan attı ya. Sakın öyle bir şey bir daha yaşanmasın.
Aman aman aman. Pu, pu.
Kırmızılar hala base'ine dönmemiş. İkisi de hayatta bir de. on. Abi. <laughs> Obsidian yapayım diye hevesledim. Base'de bir şey çıkmıyor abi. Bu ne lan? Ha, benim attığım kazma. Bir daha geldi elime. Kimseyi daha öldürmedik. Tek başımayım. Kendi halimde takılıyorum. O kaldıktan sonra onu bunu uçuracağım abi. Öyle bir hedefim var. Bir tane daha, tamam. Obsidian. Abicim takılma oyun. Nasıl lan? Bir tane daha gerekiyor. Allah kahretmesin. Oyun artık takılma lütfen, rica ediyorum. Yani <laughs> Bed Wars'ta lag oluyor diye Egg Wars'a geliyor. Egg Wars'ta da lag oluyor. Server'dan atıyor yani. Bu nedir ya? Aa, bura benim base değilmiş ki lan. <laughs> Abi lan merdiven çıkamıyorum. Ben iki saattir buraya niye benim base muamelesi yapıp elmasını falan geliştirdim abi? Burası benim base. Hemen şöyle bir kaplayalım hızlıca. Gelen giden yok gibi görünüyor. Hop hop hop. Top hop.
Sebebi neydi ki?
Yanlış koydum. Evet. Egg Wars'ta kırıldığım blokta geri gelmiyor. Onu da unuttum. Bravo. Neyse abi fark etmez. <laughs> Güne kötü başladık abi ama güzel devam ettireceğiz inşallah. Sabahtan beri abi Bed Wars'a girdim, lag var. Egg Wars'ta server'dan atıyor. Yani internetim de fiber abi. on numara internetim var yani. Anlayamıyorum. Arkadaşlar abi ne yapsam? Tek başımayım ya. Acaba şuradan sandık alıp hazır bir şeyler mi koysam içine şunlardan? Mantıklı değil mi? Ortaya tekrar gitmem lazım çünkü. Şimdi bir sandık alıyorsun abi. Köylünü şuraya bir yere koyalım. Şunları içine atalım. Tamam mı? Yeter abi. Şimdi buradan ortaya yol yok ve yapmak da istemiyorum bana gelmesinler hemen diye. Şimdi ortaya tekrar gideceğim. İnşallah kimse ele geçirmemiştir ortayı. Ya hala orada beklemiyorlardır. Oo, kırmızıya bak. Dark Blue'yu kırdılar abi. Ulan kimse kalmadı. Bir ben kaldım, bir pink kaldı ha. Pink de ortayı fena ele geçirdi ha, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar tamam. Tek başımayım abi, klasik. Ya takım arkadaşım oluyor. Bak Türk çocuk vardı, dedim ki gireyim. Hani yabancı önce ama Türk çocukla oynayayım. Herif oyundan çıktı. Hiçbir şey yokken bir de ne düştü ne kırıldı, hiçbir şey yok. Doğru dururken oyundan çıktı.
Oha, geri atıp duruyor sürekli arkadaşlar. Biraz sıkıntıda oynuyoruz ama İnşallah bir problem olmayacak. üç sıra can benim çok canımı sıkıyor şu anda. Oo, ortaya geliyorlar abi. Sanırım.
Selamünaleyküm kardeşim.
Üf, elmas zırh mı lan o? Abi pinkler elmas zırh olmuş lan gövdelik. Yay almam lazım arkadaşlar. Ben her şeyi boş verdim. Şu an yaya fokuslandım. Onun için ok da lazım. O şu an kime gidiyor? Bana mı geliyor? Bana geliyor abi, kaç? on altı tane bir bir şekilde yetmezse de yetecek. Yukarıdan atlarsa ölürüm. Beni gördü. Beni takip edebilir. Şurada mı bizim base? Buranın yanının yanı aynen. Base'de artık yirmi beş tane biriktireceğiz arkadaşlar şu base'de. Ok kesinlikle almam lazım. Aa, Red Team de G G. <laughs> Güle güle Red Team. Ama Pink inanılmaz sıkıntı. Onu elmas zırhlarla okla atarsam muhteşem olmaz mı peki? Peki öyle yaparsam muhteşem olmaz mı? üç beş tane daha almama müsaade etse şu an. Olduydum abi. Ok biriktireceğim abi. Bu takılmayla ne yapacağız bilmiyorum ama oyun sürekli takılıyor. Hani lagdan ziyade takılıyor abi oyun. Bak merdiven iki saatte çıkıyorum. yirmi. beş tane daha da zor ya. Base'e atmıştım abi, dur. Arkadaşlar yirmi bir, yirmi iki olsun, base'e atmıştım. Base'e gidiyorum. Burada beklemeyeceğim. yirmi iki. Base'e dönüyorum. O elmas zırhlar falan çok hata etmiş abi. Elmas zırhı niye aldın ki? Ortayı başta toplamış gitmiş base'ine abi. Deli gibi kasılmış. Ben bir tane yay alayım. Bunları öttürürüm zaten. üç tane sandığın içine atmıştık. yirmi beşlik. Şöyle yaydan alıyorsun. Gerisini de yine ok. Harikulade. Şimdi bana inşallah gelmeye çalışırlar abi bir yerden. otuz beş tane okum var. Şimdi ortaya gidebilirim. Ee, yellow bir ben kaldım. Dark blue kayıplarda. Aslında pink base'inde yokken gidip kırabiliriz. Ama iki kişiler işte, biri muhakkak base'inde bekliyordur. Görünmez yok değil mi lan onda? Abi pink'in base'i bir göreceğim. Ne var ne yok bir bakacağım uzaktan. Şurası sanırım. Ok tutuyor lan. Herif ok tutuyor. O da ok almış abi. Gerekirse ince alacağız o zaman. Biri okla base'e defans yapıp öbürü de burada şey mi yapıyor? İki kişi ismi görüyorum. Biri blue. Benim base'e kimse gitmez inşallah. Diğeri de mi ortaya gelmiş pingin? Arkadaşlar şu an olayı anlamadım lakin. Şu tam zamanı diye düşünüyorum. Saldırmanın. Dandirik bir elmas kazmam var ama. Abi onun gözü diğer tarafa dönünce. Dark Blue orada. Pingin biri ortada kasılıyor. Ben geçsem bunu okla düşürebilir miyim acaba? Tek şansım var, o da bu.
Abi yerden itibaren mi kaplıydı bilmiyorum ama beni görmedi şu an. Hadi oğlum biraz daha görme. Kırdım be. Kırdım be. <laughs> Yes. Abi o da beni kırmaya gider ama. Oo, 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 laga bak. Arkadaşlar köprüye götürsem abi bunu. Elmas kılıcı zırhı falan filan var. Ok olduğunu da biliyorum. Ok çek abi. Hop. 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 Şuraya gel. Hop. Tamam o gitti. Abi şurada şöyle A F K gibi duruyorum. Benim base'e giderse o sıkıntı da. Geliyor. Arkadaşlar A F K'yim tamam mı? Hoş geldin kardeşim ama boş gideceksin hoppa. O zırh olmayla olmuyor öyle işte o işler. Hop şuradan. Hop ha ne? Ne? Abi armutluğuma bak ya. Ulan bu. Hop. Affettirecektim kendimi ama olmadı. Abi base'ime dönüyorum hızlıca. yedi tane daha elmasım var. Arkadaşlar bu benim kesinlikle hatam. Biraz gaza geldim. Biraz daha gelsin diye. Halbuki ilk seferinde atsam ben bunu kaçırmazdım. Arkası doluydu. Birkaç kere vurdum da düşmedi. Normal bir şekilde. Tamam abi ben onu alırım artık. Herkes kırıldı. Şu an var ya aşırı kötü ok attım. Kendime sinirlendim abi. O herif e, tam zamanıydı onu öldüreceğiz. Dark Blue'yu da öldürecektik. Şimdi şuraya bir dönüyorum. Burada da bir iki tane birikmiştir inşallah. Okum olduğunu anladı. Bir de okum da az kaldı değil mi? yirmi bir tane kalmış. Abi dokuz diyor. Takılma bir geçse, takılma bir geçse. Abi ortadan ayrılmıyor bir de. Ama bak ne kadar büyük bir saçmalık ve hata. Ortadan ayrılmadın ne oldu? Kırıldın. Takım arkadaşını da yitirdin abi. E neye yaradı yani, anladın mı? Bak hala orada. Hala ortada kasılmaya çalışıyor. Çok saçma geliyor bana arkadaşlar. <laughs> Elmas zırh olmuşum birader, daha ne, ne, ne için biriktiriyor olabilirsin? Bir de bir yere gitmek gitmesi... Aha. Blue ile kapışacaklar mı? Aynen aynen. Blue da burada. Mı? Şu Blue değil mi? Yok abi, Zümrüt Generator'mış. Artık Pink bir yere gitti ha. Bir de arkadaşlar kılıçla hiçbir şekilde birbirimizi öldüremeyiz. üç sıracan abi ortayı full geliştiriyor. İnanamıyorum. Herifin amacı oyun oynamak değil. Oyunu uzatmak. Zaten üç sıra canı kesin bu vermiştir. Bu ranklıdır kesin üç sıra canı bu vermiştir abi. Aa arkadaşı ona kesin söylüyor abi. Discord'dalar şu an. Arkadaşı buna kesin söylüyor. Yani ortada kasılacak paso. Ben bunu peşime taksam da uçursam mı ki ya?
otuz altı tane. Bir yere giderken uçurmak daha mantıklı geldi. Ve ama bir base'e illaki gidecek arkadaşlar. Burada alışveriş yapamaz köylü olmadığı için. Ee, Dark Blue'yu da gözden kaybetmemek lazım. Bana her an gidebilir. Şöyle bakıyorum. Orada ne yapıyor mesela bu o kadar uzun süre? Gerçekten ben böyle bir oyun tarzı görmedim. Ortayı full geliştirdi. Kasılmaya çalışıyor. Benim sinirlerim bozdu ya bu. Ben çıkıyorum yukarıya. Bunu iki tane vuracağım, peşime takacağım abi. Bak takılma oğlum. Takılma lan. Oyun takılma. Ha aşağı attım bile lan. Hop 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 hop. Hadi be. Abi hala orada kasılacak bak ya. Hop. Ya çok güzel at atacaktım neredeyse ama. Mavi gidecek beni kıracak abi. Bu böyle beni oyalayacak. Mavi de gidecek. Ya şimdi üç sıra can var. Herif gitmiş elmas zırh almış. Lan zaten üç sıra can var. Be hey armut. Bak birileri bir şeyleri geliştiriyor. O da o da defans yapacak. Abi ölüyormuşum gibi. Ölüyorum. Canım çok az. Nasıl olur böyle bir şey? Gelmiyor ki herif, akıllı. Ne yapmaya çalışıyor abi ya? Of. Tam beni takip etsin şey yapmasın diyorum ama hani ortada böyle oyunda takılıyor. Hayır o da beni ayrı gıcık ediyor. Ben de gelişiyorum abi o zaman. Ben altmış dört kılıç alıp bunu öttürmem lazım aslında. Biraz canım azalınca kaçarım, okla öttür, öttürmeye çalışırım abi. Bak böyle. Canım azaldı mesela. Akıllı gelmiyor. Abi ben bunu ortaya bırakmam. Ben bunu ortaya yedirtmem. O elmasları kullandırtmam. Böyle arkadaşlar gıcık bir adam gelebiliyor işte, oyunuzu mahvedebiliyor. Merdivenlerden çıkarken sürekli takılıyor. Buralar üç yapmışsın, sağ ol kardeş, bana yaradı. Şimdi Emerald'a çökmüşsün. Bir yere gitti abi bu. Selam kardeş. Lan aşağı düştüm hala vuruyorsun ya. Hop! Hadi be. Şu tarafa geçer diye bekledim. Herif uyanık abi, geçmiyor. Ben de onunla kasılacağım arkadaşlar. <laughs> Gıcıklık değil mi abi? O kasılacak. üç sıra can varsa ben de üç sıra canı değerlendiriyorum şu an. O kasılıyorsa ben de kasılıyorum abi. Ortadan altınlar altınlar da geliştirmiş. Ve kendi halimize birbirimizle kasılıyoruz abi bak. Dark Blue bana gidecek, onu, onu biliyorum. altmış dört kılıç almaya çalışacağım arkadaşlar bu arada. Elmas zırhı nasıl kırıyor göstereyim size. Herif gıcık ediyor. Hop hop hop. Abi ölmem. Şu kadar canla. Aha kaskım kırılmış, ölebilirim. Gene ölmem. Kaskım kırılsa bile ölmem abi. Şu kadar canlı adam ölür mü?
Şu an deli şey oldu, fokus oldu. De buralar iyi değil bunun için. Biraz daha koşacağım. Okum da bitti sanıyor şu an. Şuradan geçelim. Aha bura çok güzel. Bura bunun için çok güzel. Hop! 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 İşte bu. Hadi güle güle. Abi neye yarattın mesela? Taktiksel oynamadın. Neye yaradı şu an? Şu an neye yaradı oyunun? Hiçbir şey olmadı ki. Taktiksel oynamadığın sürece senin topladığın elmasların ve olduğun zırhın hiçbir anlamı yok. Bunu artık anlayın. Şimdi full zırhımı çekerim abi. Tık tık. Geriye kaç elmas kalıyor? otuz iki. Hmm, aslında biraz daha biriktirilip. Bir tane de elmas kılıç alayım ya. Elmas kılıç al. Acaba altmış dörtlük için biriktirse miydim ki? Abi şuna da ok aldım. yirmiye de yedek zırh mı alsam? Abi yedek zırh aldım. Niye böyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Biraz da yemek lazım. Dark Blue artık harekete mi geçeceksin? Ne yapacaksın? Onda, onda, ona da ben gideyim. Bu adam bak e, baktı ölümden <laughs> dönüş yok abi. Beni takip etmeye çalıştı. Kardeş. Ne o işaretler işaretler? Üzülmeye çalışıyorsun. Arkadaşlar bu çocuğun şurada olduğuna eminim abi. En son orada görmüştük. Şöyle bakayım. Ortaya gideyim abi. Elmaslarla bir pusula alayım. Bunun yerini bir tespit edeyim. Gördüm. Tespit etmeye gerek yok. Base'de bekleyeceksin ha. Ya neden abi peki Allah aşkına? İki bak. Biz mesela onunla kapışırken ben niye kırmaya çalışmadım? Ha? Allah aşkına ben niye kırmaya çalışmadın abi? Bir de bana doğru geliyormuş ha. Böyle bir şey yapmaz herhalde. Ama ben bunu öldürürüm ha, ben size söyleyeyim. Şu an nerede olduğumu anlamaya çalışıyor. Aha, aha. Hadi lan cücük Ramazan. Düşündüğümü yap hadi. Where are you? <laughs> Söylemem. Niye söyleyeceğim? Yolda kırmış. Soldan geçebilirim aslında buna. Hadi bir yere git. Abi oku vardır diye şüpheleniyorum da. Şu tarafa geç böyle gidebilirim anca arkadaşlar. Abi benim nerede olduğumu gördün artık. Where are you diye sormana. Oyun takılma kurban olayım. Şurada bir yere takılır ölürsem vallahi direkt videoyu kapatırım ha. Bugün çünkü kaçıncı denemem bu arkadaşlar. Şu lag yüzünden başıma böyle bir işler gelmesi. Her şeye rağmen direniyorum ama. Aa. Hop. Hop. Hadi. Vurdu vurdu. Vurdu. Olmadı be. Ulan keşke geçmeyemişim buraya. Bana kırmaya gidecek de başaramayacak abi. Benim base nerede? Benim base burada lan. Yo bu tarafta değil. Buradan yolu ama. <laughs> Oradan yolu yok. Bilerek yapmadım. Buradan gidiliyor sadece kardeş. Mesafe uzakta, oradan ben normalde vururdum ya. Kardeşim kalkan almışsın ama. Ben çok kalkanlı öldürdüm ya. Vallahi bak.
Hop. Hop. Okta, okta yarışmayalım istersen. Okta yarışmayalım. Okta yarışmayalım kardeşim. Vallahi sen zararlı çıkarsın. Arkadaşlar. Ho ho. Hop. Aa, harbi gideceksin mi lan oradan? Yapma bunu. Yapma, yanarız. Oradan gidemezsin. Evet. Tam back back bak. Shift baktım. Arkamı döndüm sana. Hop. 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 Kardeş ben sana okla yarışma demedi. Dedim. Yani eğlenerek öldürdük resmen şurada ya. <laughs> G G abi. Çok çok kolay bir oyun. üç sıra can olduğu için biraz sıkıntı yaratır ama üç sıra canda da defans yapmazsın be. Vallahi üç sıra canda da defans yapmazsın be. Tek başıma kaldığım oyunu çok güzel bir şekilde win aldım. Taktik yaptık, strateji yaptık arkadaşlar. Ee, adamı bekledik, takip ettirdik, düşürdük. Herif artık sinirlendi. Hani sinirini bozanacak kadar yaptık. Ama ne yapayım abi, zırh bile yok. <laughs> Elmas gövdelikli adam, kafalığım kırılmış. Elmas gövdelikli adama nasıl birebir dalayım? üç sıra can. İmkanı yok. Taktik yapmam gerekiyordu. Ve base'de elması da geliştirmek için saatlerce de bekleyemezdim. Ortadan elmas kasılmam gerekiyordu. Bütün taktikleri işe yaradı ve kazandık. Teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Egg Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Bu efsane galibiyet için de like butonunu parçalamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.